Merhaba, bu videoda size ResellerClub Bayi programının tüm özelliklerinden bahsedeceğim. ResellerClub, Directa'nın bayi odaklı iş koludur. Bayi odaklıdan kastım, ResellerClub aldığı her kararda öncelikle bayilerinin karlarını odak noktasında tutar. Bayi odaklı bir registrar olarak bayilerinin işletmelerini kurmalarında ve büyütmelerinde tüm kaynakları bayilerine sunma prensibindedir. Bir bayi olmak için öncelikle odaklanmanız gereken üç ana soru vardır. Hangi ürün ve servislerin satış hizmetini sunacağınız, bu ürün ve hizmetlerin satışını nasıl gerçekleştireceğiniz ve bunu bütün işletmenizde nasıl yöneteceğinizdir. Bu videoda ResellerClub ile kuracağınız bu yeni işletmenizdeki sorulara cevap bulacaksınız. ResellerClub Global programında tüm arayüzleriyle İngilizce hizmet vermektedir. Para birimi olarak da Amerikan doları kullanılmaktadır. dokuz ülke ile beraber Türkiye'de artan bayilik talebi üzerine Türkiye özel bir program olan ResellerClub Türkiye programı kurulmuştur. Yeni program için tüm arayüzler Türkçe'ye çevrilmiştir. Ayrıca her programa bayilerimiz döviz kurundaki değişimlerden zarar görmesinler diye de kendi yerel para birimiyle işlem yapma imkanı sunulmuştur. Türkiye programında da işlemlerinizi bu sebeple T L üzerinden gerçekleştirirsiniz ve döviz kurlarından kaynaklı beklenmeyen sürprizlerle karşılaşmazsınız. Bayilerine kendi diliyle arayüzler sunmanın ve yerel para birimiyle işlem yapmanın yanı sıra ResellerClub teknik destekle de yedi gün, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün bayilerimizin yanında. Teknik herhangi bir durumda telefon, e-mail ve sohbet programları ile her daim destek alabilirsiniz. Size özel atanmış hesap yöneticileriniz size yardımcı olmaya hazır. Şimdi kısaca biraz Reseller Club'dan bahsedelim. ResellerClub, üç yüz milyon dolarlık bir girişim olan Directa'nın bayi odaklı iş koludur. on yılın üzerinde bir tecrübeyle ResellerClub dünyadaki ilk beş bayi odaklı registrardan biridir. Bu özelliğiyle size kesinlikle güvenilir ve teknolojik olarak gelişmiş bir işletme platformu sunmaktadır. ResellerClub ayrıca diğer registrarlardan farklı olarak size tamamen özel markalandırma imkanı sunmaktadır. Müşterilerinize ve alt bayilerinize sağladığınız her arayüz tamamen markalandırılabilirdir. Yani müşterileriniz ve alt bayileriniz servis sağlayıcının biz olduğunu asla anlamazlar. Müşteri portföyümüzde iki yüz kırk üzerinde ülkede beş milyon alan adı bulunmaktadır. Tüm dünyada dokuz uluslararası programla yüz bin üzerinde bayimize de hizmet vermekteyiz. Endüstrinin en yüksek kâr marjları ve en büyük teknik destek ekibiyle ResellerClub her şeyiyle bayilerini odak noktasına koyar. Yani sizi. Evet, gelelim bu üç temel sorudan ilkine. Neler satabilirsiniz? Müşterilerinize ve alt bayilerinize sunabileceğiniz ürünler ve servisler nelerdir?
Alan adlarıyla başlarsak bu ürün şüphesiz ki diğerlerinden birçok özelliğiyle öne çıkmaktadır. yetmişin üzerinde T L D seçeneği rekabetçi fiyatlarla kesinlikle markette kendinizi göstermenizi sağlayacaktır. White label bir registrar olarak sorgular, Public Domain Registrar olarak görünür. Bu da gerçek servis sağlayıcısının kim olduğunu anlaşılmasını imkansız kılar. Bizden alan adı kaydetmenin bir cazip özelliği ise her alan adı kaydıyla beraber değeri iki yüz elli T L'yi bulan ücretsiz hediyeler. Mesela gizlilik korumasına diğer registrarlar her alan adıyla beraber iki sekiz dolar gibi bir ücret talep ederken bu özellik bizde tamamen ücretsiz. Ayrıca bunun yanında her alan adı ile birlikte ücretsiz alan adı yönlendirme, alan adı hırsızlık koruması, e-mail yönlendirme ve D N S yönetimi de cabası. kırkın üzerinde uzantı ile başka bir yerde bulamayacağınız portföyümüze bir göz atalım dilerseniz. ResellerClub kesinlikle başka yerde bulamayacağınız geniş bir alan adı yelpazesi sunmaktadır. Şüphesiz en çok sorulan G T L D, C C T L D ve S T L D'lere buradan göz atabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda nokta T R ile karşınızda olacağız. Eğer özel bir T L D üzerinde artan bir talep varsa ve bu bizde bulunmuyorsa lütfen bunu bize mail yoluyla bildirin. Bu bizim için inanılmaz derecede önemli bir geri bildirim olacaktır. Hosting'de de gerek geniş ürün yelpazesi, gerekse satış sonrası sağladığı destek ile ResellerClub yine bayilerinin yanında. Her hosting paketini otuz gün içerisinde tamamen para iadesiyle beraber iade edebilirsiniz. Ayrıca yedi gün, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün süren teknik desteğimizle deneyimli teknik ekibimiz her ihtiyacınız olduğunda yanınızda olacaktır. yüzde doksan dokuz nokta dokuz uptime garanti ise de cabası. Üstün performanslı Windows ve Linux sunucular ile Reseller, müşterilerinize ve alt bayilerinize sunabileceğiniz hosting paketlerini çeşitlendiriyor. üç alan adından sınırsız alan adına kadar barındırabileceğiniz hosting paketlerini çok uygun fiyatlarla satışını gerçekleştirerek işletmenizi büyütebilirsiniz. Reseller yani bayi hosting paketlerinde de dilerseniz kendi paketlerinizi oluşturarak müşterilerinizin özel taleplerine cevap verebilirsiniz. Üstelik Reseller hosting paketlerinde ücretsiz W H M ve ücretsiz W H M S erişimi de cabası. Her Reseller hosting paketi ile sınırsız cPanel hesabı, sınırsız alan adı ve alt alan adı barındırma, Softaculous ile tek komut dosyalı kurulum ücretsiz. Dünya çapında kusursuz altyapı ile İngiltere, Amerika ve Hindistan sunucularından birini seçebilirsiniz. Çok yakında Türkiye'deki sunucumuzda da hizmetinizde olacağız.
Ürün yelpazemizin bir diğer parçası ise S S L sertifikalar. Web sitelerini daha güvenli hale getirmek artık elinizde. Web sitelerinde kullanıcı adı, şifre, kişisel bilgiler ve hatta kredi kartı numarası gibi bilgilerin korunmasını sağlayacak güvenlik sertifikalarını alt bayi ve müşterilerinize sunmak kesinlikle sizi bir adım öne çıkartacaktır. Üstelik Tarta onaylı S S L yüz yirmi üç sertifikası, web sunucu sertifikası, S G C Supercell ve Wildcard sunucular yirmi bir günlük ücretsiz deneme ile beraber sadece kırk beş T L'den başlayan fiyatlarla. Ürünlerimizi ve servislerimizi ayrıntılı olarak inceledikten sonra ikinci sorumuza gelelim. Bu ürünleri ve servisleri nasıl satabilirsiniz? Reseller Club'ın sağladığı ürün ve servislerin satışını üç farklı kanaldan gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bunları inceleyelim. Şimdiye kadar incelediğimiz altı üründen dilediklerinizin satışını gerçekleştirebileceğiniz tamamen Türkçe çevrilmiş sanal platformumuz Süpersite'yi inceleyelim. Süpersite müşterilerinize ürün satışını gerçekleştirebileceğiniz tamamen markalandırılabilir ve kişiselleştirebilir sanal bir vitrindir. Süpersiteniz tamamen markalandırılabilir özelliğiyle kendi markanızın üzerinden satış gerçekleştirirsiniz. Müşterileriniz ürünleri ve servisleri bizden temin ettiğinizi anlamazlar. Ayrıca oluşturduğunuz alt bayilerinize partner site de verebilirsiniz. Partner site de Süpersite gibi tamamen markalandırılabilir ve kişiselleştirebilir bir platformdur. Alt bayileriniz kendi markaları üzerinden diledikleri fiyatlarıyla satış gerçekleştirirler. Süper sitenizde sitemizde gördüğünüz altı üründen ürünleri buradan görebilirsiniz ve buradan siparişlerini gerçekleştirebilir müşterileriniz. Ayrıca buradan Whois sorgusunu da gerçekleştirebilir. Almak istediği alan adını yazarlar ve seçmek istediği uzantıyı da seçtikten sonra buradan direkt alan adının uygun olup olmadığını öğrenebilirler. Ve çeşitli kampanyalar yaparak ana sayfanıza da koyabilirsiniz bunları. Hatta farklı ülkelerde farklı alt bayilikler oluşturarak hesaplarınızı arttırabilirsiniz. Onu da nasıl yapacağınıza şöyle bir göz atarsak. Süpersite yönetici alanında şimdiye kadar çevrilmiş olduğunuz dilleri görebiliyorsunuz. Buradan hatta denemek çevirmek istediğiniz başka bir dil var ise siz buradan bu dili ekleyerek kendiniz çevirebilirsiniz. Örneğin kendiniz alt bayilik açarak Almanya Almanca bir süper site kurarak işletmenizi uluslararası boyuta bile taşıyabilirsiniz. Süper sitenin kişileştirme süreci ile ilgili olan videomuzu izleyerek bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. ResellerClub kontrol paneli olarak endüstrinin lider şirketlerinden biri olan LogicBox'ın Registrar yönetim paneli OrderBox'ı kullanmaktadır. Birçok bayimiz offline satış yolunu izlemektedir. Yani satışlarını sanal vitrin üzerinden değil, müşterilerinin kendilerine direkt siparişleriyle gerçekleştirmektedirler. Bu gibi durumlarda kontrol paneliniz altına farklı müşteri hesapları oluşturarak müşterilerinizin adına ürün ve servis alımı gerçekleştirebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu sizin kontrol paneliniz. Kontrol panelinizden müşterileriniz kısmından müşteri ekleyerek o müşterinin adına satış, ürün satışını kendiniz gerçekleştirebilirsiniz. Bunun haricinde buradan alt bayilerinizi de oluşturursunuz ve buradan ürün alımına, tüm faturalandırma işlemlerini, her şeyi kontrol paneli üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Kontrol paneli üzerinden müşterilerinizin siparişleri ve daha fazlasıyla baş etmenize yardımcı olacak faturalandırma, ayarlama ve raporlama sistemine erişirsiniz. Bütün fiyatlandırmalar, sistem raporlamaları bu arayüz üzerinden gerçekleştirilir. Gelelim üçüncü özelliğimize. Eğer kendi web siteniz var ise size en uygun yöntem A P I ile entegrasyon sağlamaktır. A P I ile mevcut web sitenize bizden sağladığınız ürün ve servisleri ekleyebilirsiniz. A P I çoklu platformu destekler, H T T P bazlıdır. Bu işlemi gerçekleştirmek için sadece biraz teknik bilgiye ihtiyacınız vardır. Bundan sonrası oldukça kolay işleyecektir. Ayrıca veri bankasından da yardım alabilirsiniz. Gelelim yeni bir işletme kurarken sormanız gereken en önemli sorudan sonuncusuna. Nasıl yönetirsiniz? ResellerClub endüstrinin lider bayi işletme otomasyonu olan OrderBox yönetim panelini kullanmaktadır. Yönetim panelinizdeki sekmeler altında tüm seçenekleri bulabilmeniz için en basit şekilde düzenlenmiştir. Dilerseniz tekrar kontrol panelimize dönerek daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Burada ürünler sekmesi altında tüm ürünlerin alımını ve satışını yönetirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi alan adı tescili, e-mail hosting hizmeti, tek domain hosting, multi domain hosting, reseller buy hosting, web hosting, web site oluşturucu, dijital sertifikalar. Bunların hepsi gördüğünüz gibi ürünler sekmesinin altından görülebilir. Müşteriler sekmesinin altından müşteri ekleyebilir, arayabilir, müşterilerinizin faturalandırma işlemlerini yönetebilirsiniz. Aynı şekilde alt bayiler sekmesi altından da eğer var ise alt bayilerinizle ilgili bütün işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Alt bayi ekleyebilirsiniz, faturalandırma işlemlerini gerçekleştirirsiniz. Ödemelerim sayfasına geldiğinizde şimdiye kadar yapmış olduğunuz ödemeler, bloke bakiyeler, ödemeler listesi, bunların hepsini görürsünüz. Ayarlar sekmesi altından ise bütün ürünler ve fiyatlarla beraber marka ayarlarınızı yönetebilirsiniz. Muhasebe faturalandırma da bu sekmede bulunmaktadır. Araçlar kısmından işinizi kolaylaştıracak bütün araçlara ulaşabilirsiniz. Yardım sekmesinden ise bilgi bankasına ve destek talebine ulaşabilirsiniz. Lütfen kontrol panelinin nasıl kullanılacağı ile ilgili ayrıntılı bilgi almak için kontrol paneli videomuzu izleyin.
Şimdi de entegrasyon sistemimiz olan HostX mimarlığına bakalım. HostX ile beraber süper site, kendi web siteniz veya kontrol paneli üzerinden müşterileriniz ve alt bayilerinize sistemi otomatik olarak entegre edersiniz. ResellerClub'ın sunduğu tüm ürün ve servisler A P I, süper site ve kontrol paneli ile entegre olan Core Engine'e gider. Müşterilerinizin kullandığı tüm ürünler entegredir. HostX mimarlığı ile müşterilerinize ve bayilerinize otomatik entegrasyonda kusursuz bir deneyim yaşatırsınız. ResellerClub şüphesiz ki bayi odaklı bir registrar olarak teknik destekte de her daim bayilerinin yanında. Desteğe ne zaman ihtiyacınız olsa ResellerClub olarak yanınızdayız. Bize yılın üç yüz altmış beş günü yirmi dört saat haftanın her günü internet sitemizden ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizden canlı destek kısmına tıklayarak destek fişi oluşturabilirsiniz. Garanti veriyoruz ki dört saat içerisinde cevap verilecektir. yedi gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün telefonlarımız teknik destek için yanınızda. Kaynak merkezimizden satışlarınızı arttıracak pazarlama materyallerine erişebilirsiniz. Twitter'dan takip ederek her daim yeni promosyonlardan haberdar olabilir, sıkça sorulan sorulardan da arama yapabilirsiniz. Demo hesabı ile kapsamlı bayi sistemimizi, kontrol panelini ve süper siteyi inceleyebilirsiniz. Demo hesabı oluşturmak için sadece sitemize girip canlı destek kısmına tıklamanız ve buradan oluşturmanız yeterlidir. Üstelik bunun için hiçbir ücret ödemezsiniz. Peki neden biz? Artık burada bitirmeye yaklaşırken bizi diğer registrarlardan ayıran özelliklerimize bir daha göz atalım. Öncelikle ResellerClub tamamen ücretsiz bir bayi programıdır. İster domain hesabınız, isterse bayilik hesabınız için hiçbir hesap açma ücreti ya da yıllık aidat ödemezsiniz. Hesabınızı aktif hale getirmek için yatırmanız gereken fon ise tamamen kullanılabilir ve iade edilebilir özelliktedir. Kontrol paneliniz ile müşterilerinize sunacağınız ürün ve servislerin kendi satış fiyatlarınızı belirlemekte tamamen özgürsünüz. Karlarınızı takip etmiyoruz veya kar üzerinden prim alma gibi bir satış yöntemimiz bulunmuyor. Müşterilerinizden elde edeceğiniz kar tamamen size ait. Bayi odaklı bir registrar olarak asla sizinle rekabete girmiyoruz. Bu sebeple ki white label bir registrarız. yedi gün yirmi dört saat canlı teknik desteğimiz ile her daim yanınızdayız. Ayrıca sistemimizi denemek için hiçbir ek ücret ödemezsiniz. Sistemimizi denemek için tamamen ücretsiz demo hesap ile kendinize tüm özelliklerini deneyebilirsiniz.
Hosting ve alan adlarında yıl boyunca devam eden çok özel promosyonlarla ResellerClub bayilerinin her daim yanında. Bunlardan haberdar olmak için lütfen bizi takip edin. Peki, nasıl başlayacaksınız? Öncelikle w w w nokta t r nokta resellerclub nokta com adresinden sitemize giriş yapmanız ve buradan sağ üst köşede bulunan hemen kayıt yaptır butonundan işletme bilgilerinizi girerek satış ve muhasebe dövizinizi seçerek bayilik hesabı oluşturmanız gerekmektedir. Daha sonra ise hesabınızı aktif hale getirmek için istediğiniz dilimi seçerek fon eklersiniz. İşte bu kadar. ResellerClub'ın karlı bayilik programında işletmenizi kurmak ve büyütmek işte bu kadar kolay. yetmişin üzerinde T L D seçeneğini endüstrinin en düşük fiyatları ile tamamen kendi markanız üzerinden satış gerçekleştirmek ve her alan adıyla beraber değeri iki yüz elli T L'yi bulan ücretsiz hediyelere sahip olmak için sadece bir adım uzaktasınız. Hesabınızı bugün Mastercard, Visa, American Express veya PayPal üzerinden yapabileceğiniz ödeme ile aktif hale getirin. Aklınıza takılan her soruda lütfen bize tr satış et resellerclub nokta com mail adresinden veya iki yüz on iki yedi yüz beş elli üç kırk dört numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz.